Türkiye Kupası ikinci etap yol bisikleti yarışları Sındırgımızda düzenleniyor.
Yalova'dan geliyoruz. Üç kişilik takım arkadaşımlarımla birlikte.
Ordu merkezden geliyoruz.
Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Elimden geleni yapmak istiyorum.
Uzun ince yollara çıktık, dünyanın rengine daldık. Dağlara kar olduk yağdık, hem ağladık hem ağlattık. Birimiz hep hepimiz birsek, ver elini kalk hedefimiz yüksek. Bize sensin en büyük destek, dünyayı hayran etsek. Her daldan alın teri, her yöreden gelir sesi. Bir kıvılcımla başladı, şimdi alev olma vakti. Olimpiyat ateşini yak, bayrağımız gökte, onlar biziz, yıldız çocuklar, haydi Türkiye.
Yani yarış güzel geçti. Bir kez düştüm.
Güzel bir yarış koştuk. Parkur güzeldi.
Yarış güzeldi. Yokuş biraz dikti.
Tüm Türkiye yollara çıktık. Tarihi biz baştan yazdık. O köyü bizim köyümüz yaptık. Her ilden toprak kattık. Gümüş, altın, bronz fark etmez. Bu gönül sizi hiç terk etmez. Kalbimiz mesafe dinlemez. Engelleri çoktan aştık. Her daldan alın teri, her yöreden gelir sesi.
Bugün ilk birinciliğimi aldım etap olarak. Şu an çok <laughs> mutluyum.
İlçelerimizin tanıtımı açısından Sındırgımız için önemli organizasyonlardan birisi.
İlçemiz açısından çok güzel bir etkinlik. Hem gençlerimizi bu işlere heves etmesi, ilçe gençliğimizin spora teşvik açısından çok güzel bir etkinlik.
Haydi Türkiye.